İzmir Milletvekilimiz Mahir Polat Bey, onu da ben yanıma davet ediyorum mümkünse. Kıymetli milletvekilimiz Çetin Arık Bey buradalar, kendisini davet ediyorum buraya. Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz Sayın Gonca Orhan Bey'le birlikte konuşmamızı yapalım. Çok kıymetli arkadaşlarım, çok kıymetli partililerim, sevgili gençler, bugün sizin bayramınız. Bizler size 14 Mayıs'ta bir söz vermiştik. İnşallah 19'unda bu bayramı coşkuyla kutlayacağız diye. Ama coşkumuz yarım kaldı. Hiç moralinizi bozmayın gençler. Biz inşallah 28 Mayıs'ta Sayın Genel Başkanımızı Cumhurbaşkanı yapacağız. Buna parti olarak, millet olarak söz verdik. Sizlerin oyları, gençlerimizin destekleri, kadınlarımızın destekleriyle bu mücadeleyi demokrasiyle taçlandıracağız. Sakın ola ki moralleriniz bozulmasın. Bu ülke batmış bir ülke, küllerinden yeni doğdu. 19 Mayıs onun başlangıcıydı. Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarını, buradan ruhları şad olsun, onların bıraktığı yurdu, onların bıraktığı bu güzel ülkeyi biz 28 Mayıs'ta hep birlikte vereceğimiz mücadeleyle tekrar demokrasiyle taçlandıracağız diyorum. Bayramımız kutlu olsun diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.